Herkese merhaba. Bugün sizinle YouTube kanalını neredeyse açtığım günden beri istenilen bir şarkı var. Renginden Aldatıldık. Kanala halen halen abone olmayanlar varsa onlar mutlaka abone olsunlar ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ama yeni başlayanlar da istiyor, biraz ilerlemiş olanlar da istiyor. Yani herkes bu şarkıyı hemen hemen çalmak istiyor. O yüzden bugün herkes çalabilsin diye bu şarkıyı kolay akorlar ve kolay bir ritimle herkesi ortak bir noktada buluşturup anlatacağım. İlk kullanacağımız akor AM, La minör. İkincisi DM, Re minör. Üçüncü akorumuz G, Sol majör. Dördüncüsü C, Do majör. Çok kolay akorlar görüyorsunuz. Beşincisi E7, Mi majör 7. Bu akorları kullanacağız. Çok kolay gerçekten. Şimdi ritim olarak baştan sona ritimle çalacağız tabii ki. Çünkü enerjik, hareketli bir şarkı. O yüzden ritmimizi şöyle seçtim. İn, kapa çık, çık, kapa çık. Şu. Biraz tempolu yaptığınızda şarkının tam moduna uyacak. İn, kapa çık, çık, kapa çık. İn, kapa çık, çık, kapa çık. Bunu yapacağız. Kapamayı çalışmanız gerekiyor tabii, bu net. Eğer kapamalı yapamıyorsanız in, in, çık, çık, in, çık. Bununla da yapabilirsiniz ama kapamalı kadar güzel duyulmaz, onu da söyleyeyim. Şimdi hemen yan tarafta sözleri ve akorları görüyorsunuz. Çalışmaya başlayalım. AM'yi bastım. Bize neler durdum. Neden? Çünkü bize diyorum ve çalmaya neler derken başlıyorum. Yani ritmin ilk vuruşunu nelerde vuruyorum. Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Burada kaldım, bir anlatayım. 2 AM yaptım. 2 DM, 2 G, C ve E7'ye dikkat. Onları birer defa yapıyorum çünkü, tamam. Bu ilk iki satırın aynısı 3-4'te de geçerli. Ritim sayıları, akor geçişleri hepsi aynı. Bir de oraya bakalım. Ne masal, sal derken ritme başlıyorum. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak. Orada ne yaptığımı hemen söyleyeyim. Belki yapmak istersiniz. G ile bir ritim yapıyorum. Aldatıldık, aldatıldık. İki defa yaptım G ile. Sonra C, dünya böyle değil. 1, 2, 3, 4. E'yi bir kere yukarıdan aşağı vuruyorum. Bu 1, 2, 3, 4'ü de ukulelenin sapına, gövdesine vurarak ritim tutabilirsiniz. Şöyle duyulacak. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. 1, 2, 3, 4. Ufalana ufalana. Orada hemen ufalana derken AM ile tekrar ritme giriyorsunuz. Şu. 1, 2, 3, 4. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz zor ayakta. Ta derken yukarıdan aşağı vurup bekliyorum. Neden? Çünkü şarkıda bir C bölümü var. Oraya başlıyoruz şimdi. Kimimiz zor ayakta, kolu kanadı kır. Tam kanadının na hecesinde tekrar ritme girin, tamam mı? Şöyle yapacağız. Kol ayakta, kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz. Ayrı diyarlarda bize saadet nasip şimdi. Uçuk rüyalarda kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz. Ayrı diyarlarda bize saadet nasip şimdi. Uçuk rüyalarda. Da derken yine yukarıdan aşağı vurarak da bitirebilirsiniz. Bu da renk katması açısından yaptığımız ufak tefek numaralardan bir tanesi. Şimdi şarkının bir A bölümü var. Sonra B bölümü var. Bir de C bölümü var. Üçünü ayrı ayrı çalışmanızı tavsiye ediyorum. Üçünü de ayrı ayrı çalıştıktan sonra ben şimdi hepsini baştan sona çalacağım. Siz de hazır hissettiğinizde önce sadece çalarak bana eşlik edin. Tamam mı? Ondan sonra çalıp söyleyerek bana eşlik etmeye çalışın. En son aşamada beni kapatın, videoyu kapatın ve kendi başınıza çalıp söylemeye çalışın. 3, 4. Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda bize saadet nasip şimdi. Uçuk rüyalarda kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Nakarat kısmında sesiniz eğer elverişliyse yukarıdan da, yani bir üst oktavdan da söyleyebilirsiniz. Şöyle ki: kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Şarkıyı çalıp söylemesi hem çok keyifli hem de basit. O yüzden rahatlıkla herkes çalıp söyleyebilir. Sorularınız olursa yorumlar kısmına mutlaka onları yazın. Kanala halen halen abone olmayanlar varsa onlar mutlaka abone olsunlar ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.